iki bin on dokuzun son videosuna şaka maka hoş geldiniz. Bu videoda size sevdiklerime aldığım hediyeleri göstermek istedim. Çünkü belki sizin de hediye seçiminize yardımcı olur ve ilham verir diye. Tabii ki bu sevdiklerime siz de dahilsiniz. Size de bir hediye aldım. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle nereden başlayacağım gerçekten hiç bilmiyorum. Hiçbir sıralama yapmadım burada. Ama aldığım bütün hediyeler laf olsun torbada olsun diye değil. Gerçekten bütün sevdiklerimin işine yarayacak hediyeler olsun diye uğraştım. O yüzden de size ilham olacağını umuyorum. Bu nasıl bir ilham olur bilmiyorum ama belki bize bir ilham olur. Böyle tatlı bir şey olabilir mi ya? Diyor ki property of mommy. Yani annenin özel malıdır diyor. Ve tam bir Amerikan futbolu üstü var. Bunu tabii ki Miço'ya aldım. Artık Miço'yu siz de tanıyorsunuz. Kendisi yeğenimiz oluyor. on sekiz aylıklar için bu tatlı eşofman altı, kasklı üstü ve yeleğini Miço için seçtik. Şuradan da poposunu sıkıştırmayı düşünüyorum. Böyle bir hediye aldık ona. Ya tabii ki şu anda ona insan sonsuz şey almak istiyor çünkü her şey çok tatlı. Ama bir yandan da gerçekten işine yarayacak ve kullanacak şeyler almaya özen gösteriyoruz. Ama böyle tatlı şeylere hiç dayanamıyoruz. Miço'nun hediyesiyle başlamış olduk. Bu arada ismi Koru, biz ama Miço demeye devam edeceğiz. Bu videoları ileride izlerken bize kızmasın. Bakalım burada ne varmış? Yumuşacık bir polar. Biz yılbaşında bu arada çok sevdiğimiz arkadaşlarımızla kayağa gidiyoruz. Ve o yüzden de oradaki arkadaşlarıma da bir şeyler almak istedim. Tabii ki kayağa gittiğimiz için Fransa'ya, soğuğa böyle daha ziyade sıcak tutacak şeyler almaya çalıştım. Bu North Face'in böyle yumuşacık bir üstü. Aslında bir polar gibi ama o kadar yumuş yumuş ki gerçekten hem kayarken hem de normal zamanda üzerine giymelik. Çok beğendim rengini falan da ki böyle karda açık renk şeyler çok güzel duruyor. O yüzden çok giyeceğine ve çok yakışacağına eminim. Isabel'e bunu aldım. Yumuş yumuş demişken yumuş yumuş şeyleri ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Benim kadar çok seven birisi daha var. Boncuk. Boncuk'la siz daha hiç tanışmadınız ama Bülent'in annesi ve çok zevkli, çok çok benziyoruz. Yani hani Bülent'in annesi ama gerçekten çok fazla ortak yanımız var. Bunlardan bir tanesi de böyle yumuşacık şeyleri sevmemiz. O yüzden bunu görür görmez çok seveceğini düşündüm. Umarım da gerçekten beğenir. Network markası ve gerçekten çok kullanışlı, hem çok şık hem de gündelik hayatta giyilebilecek bir şey. Umarım da çok severek kullanır çünkü bence hediyede en önemli şey bir kere işine yaraması, kullanışlı olması ve çok sevilmesi. Bir de giydikçe beni hatırlaması tabii ki. Bu arada bu videoya başlarken ki tatlı yastıkları filan da Boyner'den aldım. Çünkü çok eğlenceli ev süsleri var. Bizim gibi evsizler için tabii ev süsleri biraz hayal olsa da bu merakımıza yenik düşüp bu video için de böyle tatlı mumlar aldık. Bunlar Gördüğünüz gibi <laughs> yanmıyor. O yüzden de aman yaktım bitti derdi yok. Böyle tatlı süsler ve hatta bu gideceğimiz seyahatteki Airbnb evimiz için de böyle kırmızı renkte bir sürü mum aldım. Çünkü zaten biliyorsunuz ki mumları çok seviyorum ve en azından Airbnb evimizi de böyle bir yılbaşı havasında süslemek için bence iyi bir opsiyon olacaklar.
Aa, bir şey geldi.
Evet, burada bir kahve makinesi var. Babamla Bülent'in en tatlı ortak özelliklerinden bir tanesi de kahve düşkünlükleri. Ve babam da artık evde kendi kahvesini demlemeye başladı ve bu konuyla ilgili Bülent'le dakikalarca konuşabiliyorlar. Aslında şu anda kendi evde French press'te demliyor ama bundan o kadar çok keyif alıyor gördüğüm için eve böyle bir kahve makinesi almak istedim. Çünkü dediğim gibi yani benim için önemli olan kullanışlı olması ve her kullanıldığında hatırlanması.
Babam her sabah beni hatırlasın diyorsun.
Evet. <laughs> Zaten eminim hatırlıyordur ama en azından evde böyle kahvesini rahatça demleyip bütün gün içebileceği bir kahve makinesi almak istedim. Bu arada bütün sevdiklerimi bu videoyu izlememeleri için uyardım. Çünkü önce hediyelerini vermek istiyorum. Ondan sonra izlemelerini istiyorum. Tanıyanlar da lütfen <laughs> söylemesinler. Hiçbir ipucu vermesinler. Ama sanıyorum ki babam da bu hediyeyi çok beğenecek ve çok sıklıkla kullanacak. Tabii ki kendime de bir şeyler almış olabilirim. Kayağa gideceğimizden bahsetmiştim herhalde. <laughs> Bu kayak tatilimizde dışarıda gezdiğimiz zamanlar için bu komik moon boot, yani ay botlarından <laughs> aldım. Ya aslında gerçekten hiçbir estetik görüntüleri yok, farkındayım ama çok sıcak tuttuğu söyleniyor ve özellikle soğuk havalarda, yani bahsettiğim soğuk havalar eksi yirmiler otuzlar dahil, ayağının sıcak olması insanın bütün konforunu etkileyen ve değiştiren bir şey. Ve biz yılbaşına sokakta gireceğiz. Sokakta karların içinde. Bunun için hem çok heyecanlıyım hem de o esnada üşüyerek ve böyle sırtım, ayaklarım böyle soğuktan büzüşmüş bir şekilde girmek istemiyorum. O yüzden de kendime yılbaşı hediyesi olarak bu ay ayakkabılarını aldım. Hem belli mi olur, belki İzlanda'ya falan gideriz, oralarda da lazım olur diye de düşünmedim değil. Ama aslında yılbaşı için aldım. Size söylüyorum Bülent Bey, siz anlayın. Başka ne var burada? Hmm. Belki bir moon boot değil ama pufidik bir ev terliğine kim hayır diyebilir ki? Bir dakika, bunun devamı da var. What? Bir dakika. Yok mu? Şunlardan birinin içinde olabilir mi?
Şunun içinde de değil. Allah Allah.
Şu anda teknik bir sıkıntı yaşıyoruz. Aslında bunların bir de pijama üstü takımı vardı ve işin en esprili tarafı orasıydı. Kız kardeş Başak'a aldığımız bir hediyeydi ve çok seveceğine emin oldum. Ekoseli böyle yılbaşı takımıydı ama şu anda asla bulamıyoruz çünkü bu bizim hayatımızın hikayesi. Sürekli eşyalarımız bir yerlerde ve bir çantanın içinden çıkıyor ama ikimiz de gördüğümüze eminiz. Şu anda on dakikadır videoya ara verip onu aradık ama bulamadık. O yüzden sadece bu pufidik terlikleri gösterebileceğim ama benim de çok sevdiğim, Başak'ın da çok sevdiğini bildiğim böyle tatlı eğlenceli pijama takımlarından bir tanesini almıştım. Özellikle şu anda o evde bebekle çok fazla zaman geçirdiği için hem evde gün boyu rahatlıkla giyebileceği hem de çok seveceğini düşündüğüm bir pijama takımı almıştım esasında ama umarım hediyeyi verirken bulmuş oluruz. <laughs> Bulursam da daha sonra Instagram hikayelerimden sizinle paylaşırım, söz. Ama pijama takımları ve çorap, terlik tarzı şeyler bence yılbaşı için gerçekten çok güzel ve çok yılbaşı ruhuna uygun şeyler, aklınızda olsun. Burada bizden görmeye alıştığınız bir kot ceket var. Levi's'ın yıllara meydan okuyan içi kürklü kot ceketi. Bülent'le bende zaten var ve severek giyiyoruz ve şaka bir yana gerçekten çok sıcak tutan bir kot ceket. Sevgili abim Efe, yoga videosunda izlediğiniz, eğer hala izlemeyen varsa bu arada şuradan izleyebilirler. Bu ceketi Efe'nin çok seveceğine eminim. Hatta eminiz. Bülent'in de önerisiyle ha evet süper fikir diye aldım. Çünkü bir şeyi sevdiğimi her gün giyebilir ve bu onun her gün giyebileceği ve hem hayatını kurtaracak hem de gününü şık geçirmesini sağlayacak bir ceket olacak. Ve ayrıca bizde de olduğu için hep beraber bir takım olarak giyebiliriz. O yüzden ona bu ceketi aldım. Anneme ise ben galiba kış olmasından <laughs> mütevellit herkese sıcak tutacak şeyler almaya çalışmışım görünen o ki. Anneme Beymen Studio'dan, hatta Boyner'e özel bir koleksiyondu bu. Böyle bir palto aldım. Böyle kapşonu var, kollarında böyle kürk detayları var. Böyle şeyleri annem de ben de çok sık giyeriz ve hatta evlenmeden önce evde böyle şeyleri hep ortaklaşa giyiyorduk. Tabii evlendikten sonra bazı şeyler kaldı. Ben bazı şeyleri götürdüm ve böyle zaman zaman anıyoruz eskiden beraber giyerdik diye. Bu bizim ikimizin de çok severek beraber giyebileceği bir palto. Hatta arada belki yine gider ondan kaçırırım. <laughs> Ve çok da sıcak tutacağına eminim. Umarım da sever. Tabii sevmezlerse hepsinin değiştirme kartı var ama hediye almak kadar vermek de çok güzel bir his. Verdiğin hediyenin giyildiğini görmek de çok mutlu eden bir şey ama sevilmesi daha önemli.
Ve elimde bir ayakkabı kutusu daha var. Bülent'in babasına Timberland'den böyle çok şık, yani bizce çok şık bir ayakkabı aldık. Onlar da hala o kadar hareketliler ki saatlerce ayakta duruyor, şantiyeye gidiyor, seyahat ediyor. O yüzden de hem ayağını sıcak tutacak, hem su geçirmeyen, hem de çok seveceğine emin olduğum Timberland'den bu ayakkabıyı aldım. Umarım beğenir. Arada Bülent'in hediyesi var. Aslında herhangi bir sıralamayla açmak istemiyordum ama Bülent'in hediyesini yine de en son açayım. Çok sevdiğim bir kız arkadaşıma Gözde'ye aldığım kırmızı bir çanta Beymen'den. Çünkü hem klasik, işine giderken kullanabilir, günlük hayatında kullanabilir. Hem de sonuçta yılbaşı ruhu ve yılbaşı ruhuna uygun olarak kırmızı bir çantayı herkes takamaz, taşıyamaz ama onun çok bayılacağına eminim. O yüzden görür görmez dedim ki evet, bu çanta Gözde'nin ve şu anda umarım o da izlemiyordur. İzleyenler de söylemesin. Eminim o da bu çantaya bayılacak. Ve son olarak Mehmet'e aldığımız bu kazak var. Karaca'dan. Tamamen yün, incecik bir kazak ama sıcak tutacağı çok belli. Klasik bir kazak.
Bütün hediyelerdeki ortak amacın sıcak tutması değil mi?
Gerçekten öyle ama sonuçta yani belli ki Ocak, Şubat, Mart'ta giyecek bu.
Belli ki sen üşüyen bir insansın.
Belli ki ben üşüyen bir insanım ve belli ki yani yılbaşı dedin mi böyle Hawaii'de girmiyorsan eğer hmm, böyle bir mevsim yani. O yüzden de ya bir de sonuçta raflardaki her şey de sıcak yani.
Çok tatlısın.
Hani ne yapayım? Hawaii'de yaşıyor olsaydık giderdim ne alırdım? Mayo, şort, havuz gözlüğü falan alırdım herhalde.
Kızım sana söylüyorum, Bülent sen anla.
<laughs> Neyse, böyle klasik kazaklar da her zaman hayat kurtarır. Bu arada videoyu bitirdikten sonra hepsinin etiketlerini kesip paketleyeceğiz. O yüzden daha epey bir işimiz var ama yarın biz bu hediyeleri dağıtmaya başlarız.
Bence bu akşam başlarız. Ben birazdan hediyemi göreceğim.
<laughs> Evet, doğru. <laughs>
Teknik bir hata olmuş.
Hediyelerinden bir tanesini göreceksin diyelim. Sanırım sıra ona geldi değil mi? Senden önce takipçilerin hediyesi mi? Hayır, sizi, sizi sona bıraktım. Önce Bülent'in hediyesi. Bülent'e North Face'ten bu montu aldım. Şimdi bu montun tabii siz oradan ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Tam olarak gösteremiyorum ama ileride yapacağımız trekkingler olsun, kamplar olsun, çeşitli yolculuklar, belki karavan seyahatleri, çeşitli keşiflerde rahatlıkla giyebileceği hem hafif hem de gerçekten Gore-Tex diyor ama bunun ha, Apex Flex diye bir özelliği var. Ya bunlar çok teknik şeyler tabii, bilmiyorum ama giydiğiniz şeyin teknik olmasının önemini ben son iki yılda anladım. Çünkü benim iki yıl öncesine kadar anlayışım güzel gözüksün, e, o esnada sıcak olsun, kalın olsun yeterdi. Ama öğrendim ki iş öyle değil.
Hafif de olsun.
Evet, öğrendim ki hafif olması çok önemli. Hele ki seyahat ediyorsan ve valizinden yer tasarrufu etmek istiyorsan, ayrıca üzerinde taşıyorsan saatlerce dört saat beş saat tırmandığın zaman o üzerindeki şeyin beş yüz gram olmasıyla bir kilo olması arasında o kadar çok şey fark ediyor ki.
Gerçekten macera sporlarını yapıyorsanız ve meraklıysanız kullandığınız şeyin teknik olması çok önemli. Bu North Face'in Apex Flex diye bir ceketi ve umuyorum ki kocam bey bunu çok beğenecek.
Emin ol kocam bey bunu çok beğendi. Tam ona göre bir şey. Onu tanıyorsun.
Umarım diğer sevdiklerimden de aynı yorumu alırım. Ve şimdi sıra geldi size. Estee Lauder'in yeni çıkan kokusu Beautiful Belle. Bu parfümü size hediye etmek istiyorum. Ben bu kokuyu kullanmadım. Zaten kullanamam çünkü çok yeni çıktı. Daha bir hafta, belki iki hafta önce piyasaya çıktı. Kokusunu kokladım tabii. Şu anda bu kapalı paket. Ama size özellikle bunu seçtim. Çünkü böyle çok yeni bir koku olması, yeni yıla başlarken bence yeni kokuyla başlamak gerçekten yeni niyetleri ve yeni başlangıçları çok güzel temsil eden bir şey. O yüzden parfüm hediyesi klişe gibi gelmesin. Bence her daim çok güzel bir hediye. Beni de her zaman çok mutlu eden bir hediye olmuştur. Umarım sizi de çok mutlu eder. Bu hediyeyi tabii ki takipçilerimden birine hediye etmek isterim. O yüzden şu anda bu videoyu izliyorken beni takip ettiğinizi bir kez daha kontrol edin. Hatta bakın o yanındaki çan düğmesi açılmış mı? Ve videonun altına bir yorum bırakın. İçinizden ne geliyorsa, bu bir yeni yıl dileğiniz olabilir, videolarla ilgili bir şey olabilir veya sadece nokta koyabilirsiniz eğer içinizden o geliyorsa. Ama lütfen bir yorum bırakın. Bu arada genel olarak yorumlarınızın hepsini okuyorum ama bu hediyeyi hediye edebilmek için yorum bırakanlardan bir kişiyi rastgele olarak online ortamda seçeceğiz. Umarım çok isteyen birine ve çok sevinecek birine gider bu parfüm. Bu arada ben bu hediyelerin hepsini Boyner'den aldım. Mesela kozmetik alışverişlerimde üç yüz T L'lik alışveriş yaptığımda anında yüz T L indirim oldu ve artı yüz T L değerinde hopi paracık kazanmış oldum. Onun haricinde diğer yaptığınız tüm alışverişlerde dört yüz liralık alışveriş yaptığınızda da yüz liralık hediye çeki alıyorsunuz. Bence bu çok avantajlı bir şey. Hem de bir yere girip birçok farklı markayı aynı anda görüp farklı farklı hediye seçeneklerini bir arada değerlendirebiliyorsunuz. Bu koşuşturmacanın içinde tek bir yere gidip bütün hediyelerimi alabilmek benim için müthiş bir kolaylık oldu ve hepsi de gerçekten çok içime sindi. Umuyorum ki onlar da beğenir ve siz de beğenirsiniz. Şimdiden herkese çok güzel bir iki bin on dokuz yılı diliyorum. İyisiyle, kötüsüyle, aksayanıyla, heyecanıyla bence güzel bir iki bin on sekiz geçirdik. Umarım iki bin on dokuzda daha çok şey paylaşırız. Hatta daha da büyük bir aile oluruz. Gerçekten bütün bunları görmek için sabırsızlanıyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki tekrar varsınız. Yeni yılda da görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu arada iki bin on sekizi çok güzelleştirdiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz. Böyle tatlı bir şey olabilir mi ya? Yumuşacık bir bir polar. Ve şimdi sıra geldi siz, size. Senden önce takipçilerin hediyesi mi? Evet. Ve poposunu sıkıştırmaya düşün.
Abi
What? Bir dakika. Yok mu? Bunlar gördüğünüz gibi <laughs> yanmıyor. Hmm, tatlı yaz. Bakalım burada ne varmış? Değil ama kahve düşkünlükleri. Üşüyerek ve böyle
O kocam Raven'ı çok beğendi. Tam ona göre bir şey. Onu tanıyorsun.